Alp Er Tunga. Kendisi öyle bir kahramandır ki onun destanını bilen Türk evlatları yaklaşık 3000 yıldır aynı soruyu sorarlar. Alp Er Tunga öldü mü? Tunga sözcüğü aslında leopar cinsinden yırtıcı bir hayvanın adıdır. Bir yiğitlik simgesi olarak ise o dönemde Alplere isim diye verilir. Uzun saçlı olmak Tunga'yı çağrıştırdığı için Alpler de saç uzatırlar. Ayrıca cengaverler yırtıcı hayvanların, özellikle de aslan, kaplan, pars, tunga gibi hayvanların postlarını giyerler. Alp Er Tunga Han yanında iki tane leopar ile resmedilir. Sırtında da bir post vardır. Postun dişleri başının üzerinden görünür. Bunun dışında ise Selçukluların 33 atasından biri olarak da sayılır. İlk çağda hüküm süren Türk boylarından Saka hükümdarlarından birisidir. Hüküm sürdüğü dönemde Orta Asya'dan Pers diyarlarına kadar nice beldelerde savaşan, bir avuç yiğidiyle kum gibi düşmanları dağıtan, adil yönetimi ve töreye bağlılığıyla halkının gönlüne taht kuran kut sahibidir Alp Er Tunga. Yaşadığı dönemde gerek Orta Asya, gerek Anadolu ve gerekse İran bölgesinde nice savaşlara giren Alp Er Tunga, kudretini Suriye ve Mısır gibi bölgelere kadar uzatmış, Türk'ün adalet ve azametini Asya'dan Afrika'ya taşımış ve kahramanlığıyla milli hafızanın unutulmaz figürlerinden birisi olmuştur. Milattan önce 7. yüzyılda yaşadığı düşünülen büyük hükümdar, tarihe damga vuran ve yenilmezliğiyle ün salan ilk Türk Hakanı olarak da tanınır. Sonrasında gerek Metehan, gerek Attila, gerek Fatih Sultan Mehmet ve gerek ise Yavuz Sultan Selim gibi yenilmez hükümdarlar yetiştiren kahramanlık bahçesinin ilk tohumudur Alp Er Tunga. Özellikle devasa Pers İmparatorluğunu bile dize getiren Alp Er Tunga, gerek Orhun yazıtlarında tasvir edilen Yu töreniyle, gerekse İranlı şair Firdevsi'nin Şehname adlı eserindeki Afrasiyap ismiyle kendisine yer bulmuştur. Dahası Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'inde ondan dünyanın en adaletli ve şanlı hükümdarlarından biri olarak bahsetmiş, bununla kalmayıp şunları da dile getirmiştir.
Eğer dikkat edersen görürsün ki dünya beyleri arasında en iyileri Türk beyleridir. Bu Türk beyleri arasında adı meşhur, ikbali açık olanı Tunga Alp Er idi. O yüksek bilgiye ve çok faziletlere sahip idi. Ne seçkin, ne yüksek, ne yiğit adam idi. Zaten alemde ferasetli insan bu dünyaya hakim olur. Dolayısıyla Alper Tunga'nın ismi adeta bir efsane olarak nesilden nesile aktarılmış ve yaklaşık 3000 yıldır ismi unutulmamıştır. Belki de bu büyük hükümdarların asla unutulmamasının arkasında ölüm şekli vardır. Zira İran üzerine bir avuç yiğidiyle yürüyen Alper Tunga, düşmanlarını adeta ezip geçmiş, ancak sonrasında bir pusuya yenik düşüp önce ordusunu, en sonunda da canını yitirmiştir. Onunla er meydanında yüz yüze hesaplaşamayan hasımları kalleşçe bir tuzakla onu öldürmüşlerdir. Sakalar bir türlü bu büyük kahramanın ölümünü kabullenememişler, o dağ gibi cüsseli, aslan gibi yırtıcı ve fil gibi güçlü yiğidin öldüğüne inanamamışlardır. İşte bu yüzden binlerce yıldır o sözler yakar nice Türk'ün yüreğini. Alper Tunga öldü mü? İsiz Acun kaldı mı? Ötlek öçün aldı mı? Emdü yürek yırtılır. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Alper Tunga öldü mü? Issız acım kaldı mı?